Ve ya Erhamer Rahimin. İlahi ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalarda bulunuyoruz. İlahi ya Rab, bizi bir Miraç kandiline daha eriştirdin. Sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Hamdimizi makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan hatmi şeriflerimiz var. Bu hatmi şerifleri okuyan hocalarımızdan razı ol ya Rabbel Alemin. Biraz evvel hocalarımız Mevlid-i Paki Resulü icra eylediler. Kur'an-ı Kerim okudular, Aşr-ı Şerifler okudular, Yasin-i Şerifler okundu. Tüm bu okunan hatmi şerifleri, süveri celile ve ayat-ı beyinatı, getirilen salavat-ı şerifeleri, tekbiratı, tazimatı, tenzihatı, hatmi tehlilleri dergâh-ı uluhiyetinde me'al kusur ahseni makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen ve bizzat fahri kainat, sevgili Peygamberimiz, şefaatçimiz, iki cihan güneşi, serveri alem, Hazreti Resul-i Ekrem'in, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin aziz, latif, pak ruhu tayyibelerine tarafımızdan acizane hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bir cümle geçmiş, gelmiş geçmiş bütün Peygamber-i İzam ve Resul-i Kiram Hazaratının, Ehli Beyt-i Nebevi, Aşere-i Mübeşşere, bir cümle Eshab-ı Güzin, Tabi'in, Tebe-i Tabi'in, Eyyime-i Müçtehidin, Müfessirinin, Muhaddisinin, Fukahanın, Ulemanın, Şühedanın, kâfi ehli iman ve ehli İslam'ın ervahına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu mübarek geceyi idrak için camilerimizi dolduran, buralara uzaktan yakından toplanan cemaat-i müsliminin de ve cami cemaatimizden de ahirete intikal eylemiş olan anne, baba, kardeş, dede, hala, teyze kim var ise hepsinin de bir cümle aba ve ecdadımızın da ruhaniyetlerine ayrı ayrı hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bize de bir Fatiha gönderen yok mu diyen, imanla göçmüş olan tüm din kardeşlerimizin ruhaniyetlerine de hasıl olan tüm sevapları hediye eyliyoruz. Hepsini hissedar, payidar ve haberdar eyle ya Rabbi. Ey cüd-ü keremine nihayet olmayan, kullarını lütuflarından mahrum bırakmayan ulu Allah'ım, şu mübarek gecede huzuruna geldik, sana yalvarıyoruz. Dualarımızın makbul ve kabul olmasını niyaz ediyoruz. Ey kainatın yegane sahibi olan Mevla-i Zülcelal, zat-ı ezeline akacak yüzümüz kalmamış.
Ancak sensin Gaffar, ancak sensin Settar, ancak sensin Rahman ve Rahim olan. Ya Rab, senin Esma-i Şerifine güvenerek günahkar halimizle ellerimizi kaldırdık. Sana açtık ve günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret etmeni istiyoruz. Şu mübarek gece hürmetine bizlerin günahlarını af ve mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Resulün Muhammed Aleyhisselam hürmetine, senden isteyip de verdiğin kulların hürmetine, mübarek beldeler, makamlar, zamanlar, mekanlar hürmetine, Ya Rab, Miraç gecesi hürmetine, bazı yüzlerin ak, bazı yüzlerin kara olduğu günde yüzü ak, gönlü pak olan sevgili Resulünün bayrağı altında toplanan insanlar zümresine bizleri ve sevdiklerimizi dahil eyle ya Rabbi. Onun mübarek cemalini görmeyi, evliyaya hem civar olmayı, birlikte cennete girmeyi ve cemalinle müşerref olmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, bize sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, sabredici bir beden, zikredici bir dil, kaza ve kaderine rıza gösteren hayırlı ömür nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, senin sevgini, sevdiklerinin sevgisini, bütün enbiyanın, ehli beytin, eshab-ı kiramın ve bütün evliya-i kiramın sevgisini ve sevgisine kavuşturacak amelleri ve işleri yapmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bidat işlemekten, dalalete düşmekten, halis olmayan amelden, fayda vermeyen ilimden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, ölürken gelecek fitnelerden, şeytanların vesvesesinden, dinimize ve dünyamıza zarar verecek her türlü işten sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım, bizleri her türlü kazadan, beladan, zarardan, ziyandan, korkudan, kederden, nifaktan, şikaktan, fenalıktan, azgınlıktan, fuhşiyattan, zinadan, kem gözlerden, şeytanın şerrinden, düşmanın şerrinden, nefsi emmarelerimizin şerrinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a Miraç gecesinde sen 5 vakit namazı hediye eyledin. Resulün bu hediyeni kabul ederek ayaklarının altı şişene kadar, sabahlara kadar namaz kıldı Allah'ım. Bizler dünyalık meşgaleye daldık, gaflet içerisindeyiz. 5 vakit namazı zayi eder hale düştük. Allah'ım, bizi bu zilletten kurtar ya Rabbi. Namaz kılmayan ümmeti Muhammed'e namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi. Namaz kılmayan ümmeti Muhammed'e namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi. Namaz kılmayan ümmeti Muhammed'e namaz kılmayı nasip eyle ya Rabbi. İbadetlerini yapan, yapmaya gayret gösteren kardeşlerimize de ibadetlerinde daim eyle ya Rabbi.
Evladı olmayanlara hayırlı evlatlar, hayırlı zürriyetler ihsan eyle. Olanlara da anne babalarına muti olmalarını nasip eyle. Cümlemizi kendine kul, Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme layık bir ümmet eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail olabilmeyi bizlere vasfeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sana ellerimizi açtık. Senden ölüm güzelliği, teneşir paklığı ve cemaat çokluğu talep ediyoruz. Bizlere nasip eyle. Ölüm acısından ve kabir azabından da sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, annelerimiz, babalarımız, evlatlarımız, akraba ve ahbabımızdan ve bütün din kardeşlerimizden hayatta olanlara hayırlı ömürler, hüsnü hulk, aklı selim, sıhhat ve afiyet, rüşd-i hidayet ve istikamet ikram ve ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünyanın dört bir tarafında şu anda zalimlerin, kafirlerin, siyonistlerin zulmü altında inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimiz var. Onlar senden yardım bekliyorlar. Senin imdadı ilahiyene muhtaçlar Allah'ım. Şu mübarek Miraç gecesinde ehli İslam'a selamet ihsan eyle Allah'ım. Aday-ı Müslümanı kahru perişan eyle ya Rabbi. Kafirlerle cihad etmekte olan Müslüman kardeşlerimize de imdadı ilahiyen ile imdad eyle Allah'ım. Mescid-i Aksa'yı hürriyetine kavuşturabilecek güce erişebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, Mekke-i Mükerreme'nin, Kabe-i Muazzama'nın, Medine-i Münevvere'nin, Ravza-i Mutahhara'nın ve Mescid-i Aksa'nın tekraren hizmetkarı olabilmeyi, hadimi olabilmeyi bu asil ve necip millete tekraren nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ülkemizin ve İslam aleminin dirlik ve birliğini daim eyle. Ülkemizin ve İslam aleminin dirlik birliği için çalışanlara yardım eyle. Ülkemizin ve İslam aleminin dirlik ve birliğini bozmak isteyen dahili ve harici bedbahtlara fırsat verme Allah'ım. Onları da ıslah eyle Allah'ım. Onları da ıslah eyle Allah'ım. Ya Rab, hasta olan kulların var. Hastane köşelerinde, kimileri evlerinde inim inim inliyorlar. Ya Rab, ya canımı al ya da bu belayı benden kaldır diyerek isyana sürüklenmek üzere olan kardeşlerimiz var. Ya Rab, Şafii ismi şerifin hürmetine, şu mübarek gece hürmetine, Ya Rab, o olan hasta olan kardeşlerimize de şifalar ihsan eyle. Dertli olan gönüllerimize devalar ihsan eyle. Borçlu olan kardeşlerimize de ankarib zaman borçlarının edalarını lütfu kereminle ikram ve ihsan eyle.
Bu dünyaya gelmiş ama dünyaya niçin geldiğini unutmuş, sana kulluk etmekten, Habibi Edib'in Muhammed Mustafa'ya ümmet olmaktan, Necip Türk milletinin bir ferdi olmaktan, bu şereften bir haber hayat süren kardeşlerimize Ya Rab bir uyanış ihsan eyle. Şu camilerimizi garip hallerden kurtarıp, kandil gününde şu camileri dolduran şu cemaat-i müslimini beş vakit namazlarda da görebilmeyi hocalarımıza ve bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, dinimize severek hizmet edebilmeyi, kul borçlarını ödeyebilmeyi, şehiden ölebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Son nefesimizde kamil bir imanla, kelime-i şehadet getirerek, Allah Allah diyerek, nur cemalini görerek bu tatlı canlarımızı sana verebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Şu gören gözlerimizin nuru dökülmeden, şu bülbül gibi şakıyan, konuşan dillerimiz tutulmadan, aşk ile şevk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı, imanla ahirete göçebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, biz istemesini bilmeyiz. Sen vermesini bilirsin ya Rabbi. Sana açılan eller yüzüsü hürmetine Allah'ım. Seni zikreden diller yüzüsü hürmetine Allah'ım. Geceleri sabahlara kadar senin korkundan Allah Allah diyerek tatlı gözyaşlarıyla manevi kirlerini yıkayan aşıklar yüzüsü hürmetine Allah'ım. Sevdiklerinin yüzüsü hürmetine Allah'ım. İsteyip de vermiş olduğun kulların yüzüsü hürmetine Allah'ım. Sevgili Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmetine ya Rab dualarımızı makbul eyle. Şu mübarek Miraç gecesi hürmetine yapmış olduğumuz bu dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Mescid-i Haram'da, Resul-i Zişan'ın huzurunda, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualara dahil-u ilhak eyle Allah'ım. Subhaneke Allahümme ve bihamdike la şerike leke estağfiruke ve etubu ileyk. Subhanel ebediyyel ebed. Subhanel vahidil ehad. Subhanel ferdis samed. Subhane rafi'is semai bi gayri amed. Subhane men halakal halka fe ahsahum adeda. Subhane men kassemel rizqa ve lem yense ahada. Subhanellezî lem yettehiz sahibeden ve la veleda. Subhanellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Subhane men yerani ve ya'lemu mekani ve yesma'u kelami ve yerzukuni ve la yensani. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.